Mehtap Yılmaz, Kendini FETÖ PKK CHP ile eşitledin Saadet Partisi. Baba katiliyle baban bir safta. Bir de seni başkan yaptırmayacağız, seni başkan yaptırmayacağız, seni başkan yaptırmayacağız diyen cici çocuğa afur küfür oluyorduk. 15 Temmuz'da seni başkan yaptırmayacağız diye darbe yapan FETÖ mankurtlarına, başkanlık sistemini bu ülkede kan dökmeden gerçekleştiremezsiniz diyen Kasettaroğlu'na. Bunların başkanlık sistemine takoz olmaları bir şekilde anlaşılabilir ama sonuçta bunlar üst aklın tek kullanımlık aparatları. Milli projelerimize, birliğimize, bütünlüğümüze destek verecek halleri yok ya. Tabii ki takoz olacaklar, tabii ki çelme takacaklar. Ama Saadet Partisi'nin böylesi bıçak sırtı bir süreçte yan çizmesi, referanduma hayır politikasıyla kendini CHP ile FETÖ ile HDP ile eşitlemesi oldu mu ya? Yedi düvelin nişan aldığı Cumhurbaşkanı Erdoğan'a karşı Şer İttifak'ın safında yer almak yakıştı mı? Düşünsenize, Saadet Partisi söylem ve eylem noktasında HDP'li Demirtaş'la, CHP'li Kasettaroğlu'yla, CIA beslemesi FETÖ'yle eşitlenmiş durumda. Yani vefa iki hece, SP de lafta. Baba katiliyle baban bir safta. Toprağın rahminde sancı çekip kabir duvarlarını tekmeliyordur merhum Erbakan bu vaziyet karşısında. Partisinin milli birlik ve beraberliğin, ümmet bilincinin, İslam şuurunun bu kadar ehemmiyet arz ettiği şu belalı zamanda Bahçeli gibi düşmanlara karşı omuz omuza duracakları yerde hop diye zıpladılar CHP saflarına. Artık ne hazindir ki CHP, FETÖ, HDP ve SP aynı safta. Binlerce fidan ekmişti milletin çölüne Erbakan Hoca. Su vermediniz, eğildi Pensilvanya'ya. SP bu değildi. MGV'de çizilen güzergahta yolumuz asla vatan hainleriyle kesişmezdi. Peki ya şimdi öyle mi ki? Pensilvanya projesi olmak yenilir yutulur şey mi? Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın başkanlık sistemine nişan alan kimler? FETÖ, PKK, DAEŞ, HDP, CHP, bir de Saadet Partisi. Referanduma sunulması halinde hayır diyerek takoz olacaklar kim? CHP, HDP, Geziciler, Soros, Bush çocukları, bir de Saadet Partisi. Bunu milli selamet çizgisine yedirebilecek misiniz? Bunu size oy verenlere izah edebilecek misiniz? Terör katliamlarıyla, darbe teşebbüsleriyle çok cepheli savaşın tam orta yerinde bu muhalefetin yeri mi? Yedi düvelle cenk halindeyken CHP'lilerin, HDP'lilerin, FETÖ mankurtlarının safında yer almanın zamanı mı? Titreyin ve kendinize gelin Saadet Partisi kurmayları. Bu memleketi bölmek, sömürge haline getirmek isteyen dış güçlerin ekmeğine yağ sürmeyin. Onları hoşnut edecek amellerden sakının. Allah her şeyi işiten ve görendir, unutmayın. Ve dostlar gökteki yıldızlar gibidir. Karanlık çökünce ilk onlar görünürler. İşte ateş çemberinin orta yeri. Karanlık çökmüş. Belirecek misiniz? Yoksa milleti delirtecek misiniz? Karar verin. Biz de kim yanımızda kim değil bilelim. Habil mi olacaksınız, Kabil mi? Mehtap Yılmaz, Yeni Akit.